Dolayısıyla ötelendi ama bu geri döndürülmesi biraz zor bir trend. Yani hem iklim değişikliği sebebiyle hem de toplam enerji verimliliği açısından baktığınızda elektrikli otomobillere doğru gidecek bu iş. Yani şöyle ya da böyle gidecek. Çünkü elektrikli otomobilde biliyorsunuz verim çok yüksek. Yani içten yanmalı motorlarda benzinli olsun, dizel olsun enerjinin çoğu
Kaybediliyor.
ısıya dönüyor.
Evet.
Isı oluyor yani etrafı ısıtıyorsunuz.
Faydası olmuyor size yani en azından. Evet.
Evet, yani 100 birimlik enerji koyarsanız diyelim ki benzin ya da motorinde ne kadarı bunun harekete dönüyor, kinetik enerjiye dönüyor diye bakın. Bir de elektrikte bakın çok daha yüksek. Elektrikli otomobillerde bakım masrafı çok düşük. Parça sayısı çok az. Dolayısıyla arıza ihtimali daha az. Ve Türkiye'de gerçekten bu yerli markayı elektrikle başlatmak çok akıllıca bir adım oldu. Yani onun için TOGG projesi ilk günden bu yana benim hep desteklediğim ve çok önemli bir proje oldu. Burada yerli marka, fiyat politikasını kontrol edebildiğimiz, tasarımını kontrol edebildiğimiz, tabii ki otomobil piyasasında biliyorsunuz %100 yerli diye bir şey yok. Yani illaki bir teknoloji paylaşımı gerekiyor, illaki uluslararası bir teknoloji dayanışması gerekiyor. Yerlilik oranı ne kadar yüksek olursa o kadar da iyi. Ama önemli olan onu koordinasyonu, marka yönetimi, koordinasyonu, fiyat politikasının elinizde olması ve tasarımının kontrolünün elinizde olması. Yani tasarım derken %100 yerli tasarlayayım olabilir, hedeflenir. Ama icabında öyle bir kritik bir şey olur ki bir ülkede iyidir, onu da geçici olarak getirirsin, sonra kendiniz iyileştirmeye başlarsınız.
Fikri
Dolayısıyla
mülkiyet hakları bizim elimizde olunca değil mi?
fikri tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani üründe o daha özgürlüğünüzü kazanmış oluyorsunuz orada.
Kesinlikle. Onun için Türkiye bu otomobil hep yerli otomobil, yerli marka hep konuşulurdu ama çok da konuşuldu. Fakat elektrikliyle çok doğru bir başlangıç yapıldı. Çünkü elektrikler yani küçük başlayıp hemen büyüyebilecek bir piyasa imkanı da sunuyor size. Öyle de bir imkan var. Dolayısıyla doğru bir başlangıç oldu. Tabii satış miktarının artmasını arzu ederiz. TOGG'un yerli bir markamız olarak satış miktarının artmasını arzu ederiz. Bunun için de bu özellikle taksilerde yani hızlı bir elektrikli taksiye dönme ve bunun için de yerli markamız olan TOGG'u hani taksi piyasasıyla buluşturmayı da ben çok önemli görüyorum.
Ha, bu yeni bir öneri olarak getiriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki öneri ama aynı zamanda yani vatandaşlarımız bu ülkeyi bir gün yönetmeye yetkisini bize verdiğimizde de yapacağımız bir proje aynı zamanda.
Nasıl olabilir? Biraz yani bu proje nasıl olursa mantıklı olur. Çünkü bu o kadar tartışılan bir şey ki taksiciler kendilerine uygun bir araç bakıyorlar.
Yani çok kolay aslında. Türkiye'de tabii. Evet.
Vatandaşların beklentileri var. Hangi formatta ilerlemek lazım burada?
Mesela taksiciler şu anda taksi şoförlerimiz ister plaka sahipleri ister kullanan arkadaşlar olsun araçlarını yenilemekte büyük güçlük çekiyorlar. Çok eskiden bir ara bir ÖTV indirimi yapılmıştı ve ÖTV indirimiyle Bir miktar taksiciler arabalarını yenileyebildiler ama o da uzun süredir yapılmadı. Yani şu anda benzinli ya da dizel veya LPG'li bir taksi için aşağı yukarı 100 lira arabanın gerçek fiyatı ise bir 100 lira da vergi ödemek gerekiyor. Ve bu yüzden taksiler yenilenemiyor. Zaten taksiler yenilenemediği için de devlet o ÖTV'yi alamıyor ki. Yani devlet aslında zaten alamadığı bir ÖTV'nin peşinde. Çünkü taksiciler arabalarını yenilemiyorlar yani. Bakıyorsunuz Ankara'ya İstanbul'dan çıkma arabalar geliyor. Ankara'da taksi haline getiriliyor falan. Öyle yürüyor. Devlet zaten o ÖTV'yi alamıyor. Dolayısıyla devletin zaten alamadığı bir ÖTV'yi elektrikli otomobilden de almayayım deyip sadece takside kullanmak üzere ÖTV'den ve KDV'den muaf bir uygulama yapabilir. Çünkü sınırlı sayıdadır. Hem kendi üretimimizi, kendi markamızı teşvik etmiş oluruz. İnsanlar geldiğinde, Türkiye'ye geldiğinde bakacaklar ki başlarını oraya çevirseler bir yerli marka taksi, öbür tarafta bir başka yerli marka taksi. Bu markanın dünya tanıtımı açısından da çok faydalı olur. Üstelik biz kendi markamıza güveneceğiz ki başkaları da güvensin. Yani biz kendi markamıza güvenmezsek bunun ihracatı nasıl olacak değil mi? Başka ülkeler, başka ülkelerin vatandaşları bu markaya nasıl güvenecek? Yani Türkiye'nin öncelikle kendi markasına güvendiğini göstermesi lazım. Bu da TOGG'un taksilerde ÖTV ve KDV'den muaf bir şekilde yenilenmesiyle ve uygun bir finansman paketiyle beraber de sunulmasıyla gerçekleşir. Taksi duraklarına bu elektrik şarj istasyonları rahatlıkla kurulabilir. Dolayısıyla taksi durağında araçlar beklerken şarjını yaparlar. Bakım, onarım, yağ değiştir, filtre değiştir ve elektrikli otomobilde balata da daha az yıprandığı için, çünkü gazdan ayağınızı çekince araba kendisi yavaşlıyor zaten değil mi? Balata da daha az yıpranıyor. Hem çevreyle dost, hem bakım onarım masrafının çok düşük olduğu, hem yakıt masrafının çok düşük olduğu ve çevreyle dost bir taksi ulaşım Türkiye'de gerçekleşebilir. Yani şu andaki hükümete çağrımızdır. Onlar yapmazsa da yetki aldığımız gün biz yaparız bu projeyi. Onu da ben buradan açıklamış olayım.
Bu yeni,
Öyle büyük, ben tam 11 tane bütçe yaptım Hakan Bey. Devlet bütçesi yaptım. Ve yıllarca biz bu bütçeleri yönettik. Nasıl yürür, ne olur?
yani bunu gerçekleştirilebilir görüyorsunuz değil mi?
Yani evet, kesinlikle, kesinlikle gerçekleştirebilir proje bu.
Bu şey değil, zor bir proje gibi görmüyorum. Anladım.
Ve bunu yapmak mümkün.
Taksicileri de memnun eder mi böyle bir şey yani format olarak?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Bakın ben yani çok seyahat ediyorum, farklı farklı ülkelere gidiyorum, geliyorum. Yani bu elektrikli her yerde artık. Mesela Şangay'a gittiğimde geçen sene, ki Şangay, Hangzhou iki şehre gittim. Hangzhou'daydı bizim konferans ama Şangay'da da 3 gün kaldım. Motosikletlerin tamamı elektrikli.
Evet. Ki Çin dünyadaki üretimde,
Yoldaki arabaların şöyle bir gözümle kabaca bir istatistik, kabaca şöyle baktım trafikte dururken işte 50 arabadan baktım. 50 arabanın yarısı elektrikli Şangay.
evet.
Çin'de satılan otomobillerin bu yıl itibariyle 28 milyon otomobil satılıyor bu yıl. Bunun 14 milyon elektrikli. Yarı yarıya.
Yani demek ki bu olur ama biraz koruyup kollamak lazım. Ve mesela bu bir Çin markası biliyorsunuz Türkiye'de şimdi yatırım yapmasını bekleniyor. Ama hala fabrikada bir şey yok, bir hareket yok anlayabildiğim kadarıyla.
B7.
İthalat kolaylaştırılıyor bir yandan. Ama kendi markamıza da gözümüz gibi bakmak zorundayız yani.
O yatırım neden gecikiyor gibi görüyorsunuz? Bir tahmininiz var mı o konuda?
Bilmiyorum. Yani eskisi gibi işler şeffaf olmadığı için tam da anlamıyoruz <laughs> niye oluyor, nasıl oluyor. Ama belli ki ithalat var çünkü Çin'den ithal olan arabaların gittikçe daha çoğaldığını piyasada onu görüyoruz. O görebildiğimiz bir şey. Bir de neye görüyoruz? Yatırım henüz başlamadı. Bir de onu görüyoruz. Ama bu gerçekten ticari araçlarda, özellikle taksilerde bu elektrikli araçların özellikle yerli markamız olan TOGG'un yaygınlaştırmasını ben çok önemli görüyorum.
TOGG'un. Siz neden elektrikli otomobil tercih etmediniz? Günlük hayatınızda. Yani asıl makam oto, kendi makam oto.
Yani kendi kullanmam açısından şöyle, ben çok uzun yol gidip geliyorum.
Evet.
Ve uzun yol gidip gelirken de hani durup böyle 45 dakika şarj edecek vaktimiz olmuyor genelde. Onun için ben şehir içinde bir hibrit araç kullanıyorum. Bu hibrit araç hem dur kalklarda çok tasarruflu hem de çevreyle daha dost. Ama uzun yola çıktığımızda da hemen durup 3 dakikada benzini doldurup tekrar devam etme imkanımız var onun için.
Evet. Dolayısıyla sizin gibi kullanıcıların aslında birçok kullanıcı için en temel parametrelerden biri iki tane parametre var. Biri menzil, diğeri de şarj süresi.
Bir de şarj süresi.
Yani bu konularda da ilerlemeler oluyor. Olduğu zaman sanıyorum elektrikli otomobil satışlarını hem Türkiye'de hem de dünyada çok daha ciddi bir şekilde arttıracak.
Oluyor tabii. Evet.
Çünkü yeni teknolojilerle bin kilometrelerin üzerine hatta çıkan geldi geliyor gibi o teknolojiler.
Mesela Japonya'da şu anda doğru. Doğru.
Hatta bazı ürünler kullanılmaya başlandı bile.
Doğru. Doğru. Şu anda zaten elektrikli otomobilde teknoloji yarışı iki parametrede. Yani bir, daha uzun menzil, iki, daha kısa zamanda şarj.
Evet.
Kaldı ki Japonya'da şu anda çok daha kısa sürede şarj edilebilen pillerle ilgili bayağı önemli ilerleme var. Fakat henüz ekonomik değil. Evet. Yani bulunan formül henüz böyle yaygın bir şekilde kullanılacak kadar maliyeti düşmedi.
İmalat maliyetleri oraya doğru gidiyor.
Ama trend oraya doğru. Trend oraya doğru.
Şimdi efendim Çin'den bahsettik. Tabii Çin yani hem ekonomi tarafı çok konuşulabilir, hem teknoloji hem de daha başka alanlar, stratejik alanda da.